Ha ha, Death Note. Anime dendiğinde Türkiye'nin sektöre giriş sebebi olabilecek nadir animelerden. Belki herkesin değil ama Türkiye'de en azından ve genel olarak dünyada tabii ki anime izleyen ciddi bir çoğunluğun genel bakışını değiştiren, onları bu derin çukura sokan ve bataklıktan çıkamamalarına sebebi olan anime. Animenin kendisinden bu noktada zaten bahsetmemek gerek bile olmamalı çünkü bir klasik ama bu videonun konusu zaten animenin kendisi değil. Bu videonun asıl konusu animeden ve hatta bazı noktalarda direkt olarak mangadan uyarlanan live action yapımlar. Live action'lar konusunda insanların genel olarak nasıl yorumlara sahip olduğu gayet ortada. Büyük oranda kalitesiz, baştan sağma ve genellikle de niteliksiz işler olarak görülüyorlar. Abartılı Japon oyunculuğu insanların çoğunun sevdiği bir şey değil ve bu bile live action'lardan soğutmaya fazlasıyla yeterken genel olarak hikayeyi birebir kopyalamaya çalışıp becerememeleri durumları bayağı kötüleştiriyordu. Ve mutlulukla, hatta gururla söyleyebilirim ki Death Note'ta durum böyle değil. Burada bol bol kaliteli yapım var ve hiçbiri orijinalinin yerine tam olarak geçmeye çalışmıyor ve hepsi kendi içinde özel. Bu yapımları deneyimlerken tabii ki bilinmesi gereken ilk şey doğru kafa yapısına sahip olmanın önemi. Unutmamak lazım ki burada anime izlemiyorsunuz. Direkt olarak başka bir anime izler gibi izlerseniz ister istemez çok daha farklı bir deneyim yaşarsınız ve olumlu olup olmayacağının onayını veremem. Ben live action'lara alışık olduğum için herhangi bir garipseme yaşamıyorum ama garipseme durumunu yaşamamak için ilk ne izlediğiniz önemli.
ライト君、どうしてアイドルと付き合えるんですか？
O yüzden burada ona da bir çare bulacağım. Bu videoda toplamda 5 film ve bir de TV dizisinin üzerinden geçeceğiz ve her yapımın iyi ve kötü yanlarını sizlere olabildiğince aktarmaya çalışacağım. Merak etmeyin, seyir zevkini bozabilecek hiçbir şey bulunmayacak, yani spoiler derdi olmadan rahatça izleyebileceksiniz. Ayrıca videonun açıklama kısmına ve yorumlarına hangi yapımın hangi dakikalarda olduğunu da yazacağım. O yüzden istediğiniz yapıma rahatça bakabilirsiniz. Fazla da uzatmadan büyük ihtimalle herkesin zaten bildiği ve herkesin nefret ettiği 2017 Netflix uyarlamasıyla başlayalım.
Now I'm rooting for this guy.
Can you just shut the fuck up?
Video içerisindeki en bilinen uyarlama budur herhalde. Fragmanlarıyla az da olsa heyecanlandırabilen Netflix bu. Hani böyle bir işi batırmazlar dediğimiz ama işin sonunda filmin ne olduğunu kendisinin bile bilmediğine inandığım garip bir iş olarak karşımıza çıkıyor. Ve ana hikayeye en çok değişikliği yapan film de sanırım bu. Light'ın defteri almasına kadar olan kısım aynı, yani ilk 5 dakika falan. Sonrasında film apayrı bir şey olma yolunda gidiyor. Bu noktada zaten herkesin duyduğu saçmalıklar silsilesi başladı bile. Herkesin Amerikan olması, L'in siyahi olması, genel olarak karakterlerin gariplikleri tabii ki burada söyleyebileceğim ama anlam ifade etmeyecek şeyler.
Bu filmle alakalı söyleyebileceğim en iyi şey aslında bu video için tekrar izlerken filmi kafamda yeniden yorumlayabildiğim olur. Filmi zaten bilerek girip daha derin izleme kafasıyla izlediğimde aslında bu Death Note yapımının eski klasiklerden olan Heathers'a ne kadar benzediğini fark ettim. Bilmeyenler için Heathers benim çok sevdiğim böyle 80'lerde çıkıp sinemayı ciddi derecede etkileyen filmlerden biri. Başlarda klasik gençlik hikayelerinden biri gibi girip sonralarda kara mizaha dönüşüp gerilimli bir tonla kapatıyordu ve bu konuda da fazlasıyla etkileyiciydi. Nasıl geçtiğini anlamayacağınız bir 100 dakikaydı ve Death Note yazarlarına da çok etkilemiş olacak ki Death Note temalı bir Heathers filmi yapmışlar. Ama şöyle bir sorun var ki birbirlerine asla uymayacak iki konsepti birleştirmeye çalışmışlar. Death Note'daki karakterleri sadece isim olarak alıp hatta tam olarak teknik olarak isim olarak da almıyorlar. Çünkü Light'ın soyadı Yagami değildi, Misa da Mia'ydı ve yani tamam burası biraz yanlış oldu. Death Note'daki karakterleri isim olarak bile almayıp onları böyle farklı bir şekilde büründürmeye çalıştığında ne yazık ki iyi bir Death Note yapımı olamıyorsun. Defterin varlığı bile bu noktada işin Heathers tarafına iyi çalışıyor ama karakterler çalışmıyor. O yüzden bunun iyi bir Death Note yapımı olduğunu söylemek direkt olarak imkansız ama iyi bir Heathers parodisi olur mu derseniz evet, o konuda güzel bir parodi. Onun dışında buna uyarlama olarak bakma kalıbından çıkıp genel filme bakarsam da yine harika olduğunu söyleyemem. Ryuk, yani filmin tabii ki en iyi yanlarından biri olan Ryuk nadiren gözüküyor ve genel ölümler tarafında Death Note'daki gibi şeylerdense Son Durak filmlerine özenmişler gibi duruyor. Oyuncular tarafında da Nat Wolff ve Margaret Qualley büyük oranda yetersiz ve yani hoş değiller. Willem Dafoe'nun Ryuk'u hiç fena olmasa da filmde yeterince gözükmediğinden zaten bahsettim. Filmde yeterince gözüken ve iyi oyunculuğu olan tek kişi Lakeith Stanfield ve ona da o kadar saçma ve dengesiz bir karakter vermişler ki adam oyunculuğunu konuşturamıyor. Kendisi Get Out falan gibi bir sürü hani filmde, kaliteli filmde de oynadı ve adamın repertuarına bir bakıyorsunuz. Harika film, harika film, harika film, Siyahi El, harika film. Yani çok garip hissettiriyor. Yine de Lakeith abinin filmlerine bir bakın derim. Bu adamı bildiğiniz tek film Death Note olmamalı.
It is like you know that as well as I do. There are no draws in this game.
Ve farkındayım fazlaca olumsuz gittim ama videodaki en olumsuz andan çıkmadan hemen önce filmle alakalı söylemem gereken tek bir şey var. Abi filmin niye sonuna çekim hatalarından bir kolaj yapıp koyuyorsunuz? Hani filmin Netflix değil de Oğuzhan Uğur falan mı yapıyor? Hani YouTube videosu değil ki, koskoca film anasını satayım. İzleyiciyi filmden daha çok koparabilecek bir şey yok ama yani neyse bu filmi geçelim ya. Üzerimden bu yükü attım ve sonunda da kurtuldum. Bunca zaman soran herkese şaka olarak 10 üzerinden 10 mükemmel falan dedikten sonra sonunda düzgünce filmden bahsedebiliyor olmak güzel. Ama bu çöp bir kenara, bahsedilmesi gereken gerçekten güzel yapımlar var. O yüzden hadi onlara geçelim.
死ぬ気か？
Bu noktada diziyi de aradan çıkarmakta fayda var çünkü sonraki işler biraz daha derin olacak. Bu noktada tamamen Japonlar tarafından yapılan işler kategorisine girdik ve sizin de bileceğiniz üzere Japonlar yaptığında ihtimaller %50'ye %50 oluyor. Yani %50 ihtimalle normal, %50 ihtimalle de bir avuç bok olmasını kastediyorum ve bu normal kategorisinde. İleride konuşacağımız başka bir filmden önce bir nevi promosyon niyetinde yapılan bu dizi genel olarak mangaya ve animeye sadık olup belli başlı yerlerde TV dizisi olmasından dolayı izleyecek malum Japon kitlesine göre yeniden düzenliyordu. Normal dememin en temel sebebi de bu. Benim gibi takıntılı değilseniz izlemeniz için fazla bir sebep ne yazık ki yok. Death Note'u aşırı seviyorsanız izlemenizi tavsiye edebilirim. Karakterleri genel olarak daha insani hale getirmesinden dolayı kendinizi karakterlere daha yakın ve daha böyle empatik kurabilecek şekilde hissedebiliyorsunuz. Buradaki Light çok daha anlaşılır. Genel olarak sevilesi ve sevilmeyecek noktaya geldiğinde de o noktaya nasıl geldiğini çok daha iyi anlayabildiğiniz biri. Birebir animedeki gibi olmadığından ve bunu size baştan belli ettiğinden bu tarz minik değişiklikler çok kişinin sorun edeceği şeyler değil ama Death Note'un 10 üzerinden 10 böyle 99'luk falan bir yapım olduğunu ve hikayesinin asla değişmemesi gerektiğine inanıyorsanız bilmiyorum mutlu olur musunuz ama denemekten zarar gelmez.
おしまいだ。
疑惑がもっと深まるだけでしょう。
Az önce konuştuğum Netflix filmiyle bu dizi arasındaki en büyük fark da bu zaten. Dizi sizlere neleri farklı, neleri aynı yapacağını açıklamak için zaman harcıyor. Film bir sürü şeyi boş bırakıp üzerine 3-5 tane şey atıp bunlardan bir anlam çıkarmanı bekliyordu ama dizi yeterli süreye sahip olduğundan yaptığı her türlü değişikliği, aynı bıraktığı şeyleri, karakter gelişimini ve belli başlı önemli hikaye arklarını anlatacak zamanı bulabiliyor. Sadece bu bile ortalama live action uyarlamasından iyi olmasına yetebilecekken üstüne fazlası var. Yine burada spoilerlara girmek istemiyorum ama en güzel değişikliğin Light'ın insaniliği ve L ile Light arasındaki karakter ilişkisine verilen önem olduğunu söyleyebilirim. Animedeki tenis maçı gibi şeyleri daha böyle önemli diyebileceğimiz bir hale getirerek ve üzerlerine ekleme yaparak ilerlemişler. Light'ın genel hali tabii ki karakteri orijinalinden uzaklaştıracak kadar değil ama daha önceden de söylediğim gibi bunu yavaş yapıyor ve size karakter gelişiminin her adımını gösterdiğinden karakter A halinden B haline bir varış yaşadığında neden olduğunu sorsanız da mantıklı cevaplar listesi oluşturabiliyorsunuz. Ayrıca diziyle ilgili temel şeyler bir yana klasik Japon oyunculuğunu bu noktada biliyorsunuzdur ama aranızda bilmeyenler varsa biraz abartılı. Animeyi taklit etmeye çalışması sebebiyle cringe seviyesinde bir oyunculuk sunuyorlar ve çoğu insanın live action'ları gördüğünde bile soğutabilen bir gerçek bu.
Ben bu konudan zaten bahsetmemiş miydim? Neden tekrardan böyle basit bir bilgiyi farklı kelimelerle vurguladım ki? Yoksa amacım bu tekrarlanarak empoze edilen bilgiyle onların odağını farklı bir yere çekmek mi? Bu bilgiyi bildiğimi ve sorunun farkında olduğumu onlara kanıtlarsam ilerleyen zamanlarda söyleyeceğim bu genel kanının aksindeki bilgilerle daha kolay inanmalarını sağlayabilir miyim? Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Sadece bekleyin. Bir yandan live action'lara gömüp diğer yandan live action'ları öveceğim. Kafalarını karıştırıp en savunmasız oldukları anda ise onların kurtarıcısı olarak gelip onları bu sonsuz bataklığa çekeceğim. <laughs> Az siktir, kayıt hala açıkmış. <laughs> Nerede kalmıştık? Heh, tamam. Ama cidden bu yapım oyunculuk ve karakter dizaynı olarak daha iyi. Daha insani karakterler, her ne kadar tabii ki her Death Note fanının hoşuna gidecek şeyler olmasa da onları destekleyen güzel oyunculuklar ve bir iki minik değişiklikle işleri çok daha tatlı yapıyorlar. Özellikle L ve Kira tabii ki. L'i oynayan Kento Yamazaki ve Light'ı oynayan Masataka Kubota hem fazlaca normal Japon filminde hem de fazlaca uyarlamada çalışmış kişiler. Kento yakın zamanlı olarak fazlaca iyi olan Alice in Borderland işinde veya JoJo Part 4 ve tabii ki Your Lie in April gibi işlerin live action uyarlamalarında çalışmıştı. Masataka da normalde gayet başarılı bir Japon oyuncusu olsa da live action uyarlama tarafına bakıldığında Tokyo Ghoul ve Rurouni Kenshin gibi işlerde var ve o yapımlarda fena değil kendisi. Anlayacağınız işin oyunculuk tarafında da önceki yapıma göre bir tık daha geliştik. Peki bu noktada oyunculuk olarak geliştiysek sonraki yapımlarda olayı daha da üst seviyeye çıkarmamız için ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki de hikayeyi geliştirmemiz. Gelecekteki benden minik bir not. Buradaki hikayenin kötü olduğunu ima etmiyorum. Sadece sonraki yapımlarda hikayenin çok daha geliştirildiğini sizlere belirtmek istediğimden o tarz bir geçiş cümlesi kullandım. Gelecekteki benim notu bitti. Ve geldik her şeyi benim için başlatan bu büyük yapımlar silsilesine. Her şeyin başlangıcında o noktaya kadar Dragon Ball Evolution, 2017'deki Death Note veya Ghost in the Shell gibi pek böyle iyi denmeyecek yapımlar sebebiyle karanlıktaydım. Güzel olabilecek bir uyarlama cidden var mıydı? Öyle bir şey gerçek olabilir miydi? Ve sonra o geldi. Death Note 2006.
未来は僕の手に委ねられたんだ。
大した正義感だな。
Bu yapım her şeyi değiştiren o güzellikti. Arkasında bir hikayesi olan, genel yapımı açısından kaliteli olan, neresinden bakılırsa bakılsın benim için artıları olan bir yapımdı ve devamı da gelecekti. Ve farkındayım, eminim kendinize diyorsunuz ki niye bu kadar bu filmi abartıyor? Alt tarafı bir uyarlama, en fazla ne kadar iyi olabilir ki? Size durumu kısa olarak açıklamak gerekirse bu yapımlar Death Note'un asıl olması gereken şeydi.
はじめまして、yagami light 君。
Tabii ki şimdi bir de bunu uzun açıklamam gerekiyor, yoksa kısa açıklama pek bir anlam ifade etmeyecek. Orijinal Death Note normalde çok daha erken bitecekti. Near ve Mello asla var olmaması gereken karakterlerdi ve hikaye normalde her zaman L ve Kira üzerinden gidecekti. Death Note yapımcıları Ohba ve Obata planladıkları hikayeyi inanılmaz derecede detaylı hazırlamışlardı ve sonrasında mangayı yayınlayan hissedarlar kurulu böyle benzeri garip bir bölüm sağ olsun manga devam edilmeye zorlandı. Çünkü çok başarılıydı ve inanılmaz tutmuştu. Tabii ki bu Shonen Jump'ta falan mesela her zaman yaşanan bir olay. Dragonball normalde Frieza arkından sonra bitecekti mesela veya işte Soul Society arkından sonra bitmesi gereken Bleach var mesela. Sonradan ne kadar uzadılar biliyorsunuzdur. Ama Ohba ve Obata buna hiç hazır değillerdi. Death Note'un bu kadar tutacağını bile düşünmediklerinden, hani zaten Ohba daha önce bahsediyordu ve bu devam etme zorunluluğu onları bayağı kötü etkiledi. L'in ölümünden sonra bu karara o kadar şaşırmışlardı ki ne yapacaklarını bilemediklerinden 2 ay boyunca hiatus moduna girdiler. Hiatus'ta kısa bir ara verdiğiniz ve aslında geleceği planlayacağınızı böyle belirtme şekliniz gibi böyle garip bir Japon adeti tarzında bir şey. Seri devam edecekti ama nasıl devam edeceğini henüz hiç kimse bilmiyordu. İşte bu eksiklikten dolayı Near ve Mello mangaya dahil edildi. Manganın genel kalitesi hem görsel hem de hikaye olarak düştü ve o zamana kadar yapılanın yarısı kadar daha böyle bir manga bölümü çıkararak hikayeyi bir şekilde bitirmeyi başardılar. Burada bir dakikalığına Death Note'tan çıkıyorum ama Bakuman'ı izlemediyseniz kesinlikle animesini izleyebileceğiniz veya mangasını okuyabileceğiniz bir yapım. Ohba ve Obata'nın Death Note'tan sonra yaptığı bu yapım başlarına gelen tüm olayları komediyle birleştirerek anlatma yöntemleriydi. Burada son böyle 1-2 dakika anlattığım bu devam etmeye zorlanma olayının mangakalar tarafından daha böyle içeriden bir gözle anlatılmasını görmek isterseniz kesinlikle izleyebilirsiniz. Çünkü size anlattığım bu olayların animeleştirildiğini, Ohba ve Obata tarafından böyle daha büyük detaylarla ve daha kaliteli anlatıldığını düşünün. Kesinlikle bakabileceğiniz bir yapım ve çok gariptir ki Death Note'tan daha uzun. Peki ben neden 250 kelime boyunca sizlere bunu anlatıp serzindim? Çünkü bu filmde Near ve Mello yok. Bu filmde filler'lar yok. Bu filmler serisinde belli başlı değişiklikler olsa da bu filmler gerçekten tutkuyla yapılmış, hatta belli noktalarında direkt mangakalarından yardım istenmiş yapımlar. Death Note film partnerleri adı altında yapılan ve bu işte ve tabii ki bundan sonraki yapımlar çok büyük oranda Ohba ve Obata'ya sorular sorarak yapılmış ve tabii ki bunlardan en büyüğü bu yapımları kafalarında nasıl planladıklarıydı. Zengin şerefsizlerin zorlamaları olmadığında yapımın hangi yönlerde ne kadar değişebileceğini görebilmek çok güzel. Böylece hem ana kaynağa yani yapımcılara sadık hem de kendi içinde orijinal olabilen bir yapımla karşılaşıyoruz. Elimizde toplam 4 film var. Ana hikayeyi anlatan 2006 Death Note, aynı yıl çıkan Death Note The Last Name, Ve tabii ki bu ikisi ana manga veya animenin genel bir uyarlaması ve ana hikayeyi bizlere açıklıyor. Ve tabii ki kapatıyor. Sonrasında gelen L spin-off'u L Change the World ve bu da tabii ki bazılarınızın bilebileceği aynı isimli light novel'ın ana kaynağı aslında. Ve çok kötü olmasa da bana hitap etmediğini söyleyebilirim. Sonuncusu da Death Note Light Up the New World. Tamamen orijinal olan bu hikaye orijinallerinin 10 yıl sonrasındaki bir hikaye ve bu yapımlar arasında en sevdiğim. Bu genel anlatım ve sevme farklılıklarından dolayı buradakileri böyle bir tık ayırarak bölmeye çalışacağım. O yüzden ana hikayeden giriyoruz ve ilk iki filme bakıyoruz.
この勝負、見届けさせてもらうぜ。
En büyük farkı hikayeyi bitmesi gereken yerde bitirmesi olan ve Near ile Mello gibi yarım yamalak karakterlere sahip olmayan bu ikileme tam bir ders niteliğinde. Oyunculuklar cringe olmamayı başarıyor ve buna rağmen animedeki karakterlerden de gereksiz uzak değiliz. Hikaye değişiklikleri mantıksız gelmeyecek derecede ve toplamda 4 saatlik işler olarak bakıldığında kesinlikle akıp giden ve daha kısa hissettiren bir deneyim. Aynı zamanda iyi. Üzüldüğüm tek şey tenis maçı ve kafedeki zeka testi muhabbetini görememekti ama izlerken fark ettim ki hikaye bu kadar akıcı ilerlediğinde o fillerları aramıyor insan. Tenis maçını falan sadece bu videoyu yazarken ve özellikle filmin eksiklerini ararken fark ettim mesela. Ayrıca işin içinde tabii ki bir de oyunculuklar var. Light'ı oynayan Tatsuya Fujiwara ve L'i oynayan Kenichi Matsuyama işlerinde aşırı iyi adamlar. O noktaya kadar sektörde tonla iş yapmış adamlar olduklarından ve kaynak materyale fazlasıyla hakim olduklarından karakterleri manga ve animenin dışına taşıyıp gerçek hissettirebiliyorlar. Özellikle Tatsuya Fujiwara. Death Note'ları izledikten sonra adamın diğer işlerine bakmaya başladım ve bu adam cidden çok iyi. Battle Royale adı altında iki tane Japon filmi, Kaiji Ultimate Gambler üçlemesini ve The Sun Does Not Move isimli 2021 filmini izledim. Adamın oyunculuğu muazzam ve sanırım Death Note'tan sonra cidden Shinigami falan olmuş çünkü bu adam yaşlanmıyor. Buyurun, bu 2000, bu da 2021. Sizce bu gerçekten 39 yaşındaki birine benziyor mu? Ben 20 yaşındayım, daha yaşlı duruyorum mesela. Kısaca Tatsuya abim harika bir oyuncu, harika bir Kira ve filmlerin en iyi yanlarından biri. Ama bu tabii ki iki taraflı bir denklem. İyi bir Kira'nın iyi de bir L'e ihtiyacı vardır. Kenichi Matsuyama da tam olarak bunu sağlayabiliyor. Kendisini şu ana kadar sadece arkadaşlarından birinin favori animesi olan Nana'nın live action uyarlamasında oynarken gördüm ve orada da fena değildi. O yüzden kendisini harika bildiğimi söyleyemem ama gördüğüm yerlerde gayet güzel. Ve sonradan gelen L Change the World ile de oyunculuğunu gayet güzel kanıtladı.
早く対抗策を見つけないとこのウイルスは。
L Change the World çok garip bir örnek. Tarihte filmi çıktıktan sonra filme özel manga tarzında böyle büyük light novel'ı gelen ve filmden çok daha popüler olmayı başaran nadir yapımlardan biri herhalde. Çok garip bir örnek o yüzden. İlk iki filmin teknik olarak devamı olan ve aynı evrende geçen bu yapım normal formülden fazlaca farklı ve Death Note'daki o akıl oyunları, gizemler, insanların birbirini göt etmeye çalışması falan burada ne yazık ki yok. Bu çok daha aksiyon odaklı ve biraz daha klasik bir dünyayı kurtarma senaryosu. L fanları bunu sevecektir. Daha önce görmedikleri L içerikleri eminim onlara iyi gelecektir ama ne yazık ki bana o kadar iyi gelmedi. Ben zaten bir Kira destekçisiyim. Üstüne bu Habeş maymunu L'e özel film gelince üzülüyorum. Keşke Kira'ya özel film yapsalarmış diyorum.
Yagami ライトの犯行を模倣しています。
Ve tabii ki şu ana kadarki her şey bir kenara, elimizde bir de bu güzellik var. Death Note Light Up the New World. Söylemesi bile çok güzel değil mi? Öyle bir dile bir oturuyor böyle. Hikaye gereği az önce bahsettiğim ve fazlasıyla övdüğüm filmlerle aynı evrende olup onların 10 yıl sonrasını anlatan ama senaryo detayları düşünüldüğünde biraz böyle kafa yorarsanız anime ve manganın bile devamı olabilecek bu yapım gerçekten aradığım devam işiydi. Eskiye saygı göstererek hem bazı oyuncuları geri getirerek, yani eski oyuncuları geri getirerek hem de yeni harika karakterler yazarak böyle devam ettirmesi fazlasıyla merak uyandırıcı bir iş yapmalarını sağlamış. Ayrıca genel hatlarını bilmeden girdiğim tek yapımdı. Yani malum çünkü tamamen orijinal bir iş ve bu da beni bir tık etkilemiş olabilir. Yani ve eminim sizleri de etkileyecektir çünkü dediğim gibi tamamen orijinal bir yapım. Spoiler olmadan söyleyebileceğim tek şey büyük ihtimalle Matsuda olur. Animeyi izleyenler dahi unutmuş olabilir kendisini ama bayağı eğlenceli bir karakterdi. 2006 filminde de diyaloğu en azından hatırlanmasını sağlayacak kadar vardı ve aradan 10 yıl ve bir ton yapım geçtikten sonra bile oyuncunun gene Matsuda'yı aynı enerjiyle verebildiğini görmek çok böyle nostaljik hissettiriyordu filmleri ardı ardına izlemiş olmama rağmen. Ayrıca yeni karakterler bir anime gibi davranmaktansa sanki gerçek dünyada geçen bir deneyim gibi davranabildiğinden çok daha gerçekçi ve izlenebilir bir yapım ortaya koyuyordu. Dünyanın Japonya'dan ibaret olmadığını gerçekten hissettirebilirken aynı zamanda orijinal işlere de saygılıydı. Ve aslında tam olarak da bu yüzden favorim. Live action uyarlama adı altında olmasına rağmen yüksek bütçeli normal bir film gibi davranabilmesiyle iki tarafın da avantajlarına sahip bir kırma gibiydi ve mitoloji bana bir şey öğrettiyse kırmaların iki kaynaktan da daha başarılı olduğudur. Burada biraz daha ters tepki alabilecek noktalara girmek zorundayım ama yani söylemesem kaçtı derdiniz. 3 filmlik bu seri, yani ilk iki Death Note filmi ve Light Up the New World bence normal Death Note'tan çok daha zevkli bir zaman sunuyor. Orijinal Death Note'u çok severim. Animeyi de mangayı da. Ama bir şey izlemem gerektiği zaman bu noktada en azından bu Death Note örneği için animedense filmleri tercih ederim. Yakın zamanda iki arkadaşıma da ilk filmi izlettim ve onlar da daha önce iyi kötü live action'ları görmüş insanlar olarak bunu bayağı beğenmişlerdi.
Tamam, bayağı biraz abartılı oldu. Ama en azından onlara sormama gerek kalmadan film bittikten sonra sevdiğini ve yani sevdiklerine şaşırdıklarını söyleyebilmişlerdi. Bu benim kitabımda gayet yeterli. Dragonball Evolution izlesem mesela Discord'da büyük ihtimalle kusma sesleri falan duyardım. O yüzden gayet iyi yani. İşin sonunda Bay Kozmik'in insanlara live action uyarlamasının hani önermesinin bu bölümünde elimizde cidden güzel bir live action grubu vardı. Buradaki tüm yapımları deneyimlemenizi öneririm. Death Note'u sevin veya sevmeyin. Bu yapımları izlerken iyi zaman geçirebilirsiniz. Her film veya yapımla farklı şeyler hissedebilirsiniz ve tam da bu yüzden bu videodaki tüm yapımlara bir bütün olarak bakılması işi çok daha ilginç kılıyor. Yani benim gibi düşünün ve her filmi böyle detaylı bir şekilde inceler gibi izleyin. Emin olun eğlenceli zaman geçirebilirsiniz. Ama yine de ne kadar zamandır konuştuğumu düşünürsek artık gitmem gerekiyor bence. Güzel bir yolculuktu. Ama yaklaşık 23 dakikadır burada olduğumu düşünürsek ve buraya ne kadar az insanın geleceğini düşünürsek kısa keselim aydın havası olsun demekten başka söyleyebileceğim bir şey yok. <laughs> Keşke bunu 23-24 dakika olmadan önce söyleseydim. Ama unutmayın, sağdan ve soldan farklı yerlere gidebilir, alttan abone olabilir veya katılarak daha büyük şekilde destekleyebilirsiniz kanalı. Sonraki cehennemden önerilerde görüşmek üzere. Hoşçakalın, seviliyorsunuz.